Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir projeyle karşınızdayım. Üzerimde görmüş olduğunuz bu yazlık tiril tiril bluzu çalıştım. Sizlerle de bütün detaylarını paylaşacağım. E, zaten Instagram üzerinden yaptığım ankette çok istenmişti bu bluz. E, ben de uygun, ona uygun olarak yapmaya çalıştım. E, ben elimdeki ipleri değerlendirmek adına e, bu projeyi yaptım. Sizler yeni ip alıyorsanız bir tık daha boyunu uzun çalışabilirsiniz. Birazdan ayağa kalkacağım. Orada da zaten diğer detayların hepsini görürsünüz. Sadece iki, iki yumak Nako Pırlanta Deluxe ipini kullandım. Piyasadaki bulunabilecek en kolay muadili Alize Diva. E, bu iple rahatlıkla yapabilirsiniz. E, kalınlığı falan aynı ve Alize Diva'nın çok sayısız rengi var. Yani onunla da çalışabilirsiniz. Ben çok beğendim. Güzel, basit bir proje oldu. Kolay zaten, çok kolay. Sadece e, trabzan yapmayı biliyorsanız bu bluzu da çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Detaylarına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız ve beni desteklerseniz çok sevinirim. O zaman bir ayağa kalkayım, göstereyim, sonra yapılışına geçelim. Evet, esinlendiğim görselde böyle içine vermişlerdi ve duruşu gayet güzeldi. Sanırım şöyle bir pozdu. Ee, ben de bu şekilde önünü içe verdim. Şöyle arkayı açık bıraktım ama arkayı da şöyle yine e, pantolonun içine de verebiliriz. Yani bu şekilde de kullanabiliriz. Yani boyunu biraz uzun yaptım. Çok crop çalışmadım her zamanki gibi. Ee, bir tık böyle salaş olsun, uzun olsun istedim. Ee, ön ve arkası sadece birer yumak olduğu için farklı oldu böyle. Böyle çalıştım. Bence gayet de uyumlu oldu. Böyle bakın, tonlar gayet birbirine yakın ve uyumlu güzel tonlar. Duruşunu çok beğendim. Tabii ki siz yani kendi istediğiniz renkleri <laughs> kullanabilirsiniz. Burada bir makyajzede var. Kendi makyaj yapmış ve iyi bir durumda değil şu an. Evet, bu şekilde çalıştım. Kolları bir tık daha uzun yapmanızı tavsiye ederim veyahut da şöyle bir tık daha kısa çalışmanızı tavsiye ederim. Ama ben bir tık daha uzun olmasını daha çok isterdim. İpim bitene kadar bu şekilde hem iplerimi değerlendirdiğim çok ekonomik ve güzel bir proje oldu. Bence duruşu da güzel oldu. Ben yani böyle beğendim. Baktığım zaman hoşuma gitti. Özellikle de şu koyu renk mor bence gayet şahane durdu. O zaman detaylarına geçelim. Kolay gelsin. Bu arada söylemeyi unuttum. Daha doğrusu genellikle unutuyorum zaten, çok reklam pazarlama işlerini bilmediğim için. Daha detaylı fotoğraflar ve diğerleri için bana daha kolay ulaşabilmek için Instagram hesabımdan da beni takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekranda e, görüyorsunuz. Zaten profil e, fotoğrafımla Instagram'daki profil fotoğrafım da aynı. Oradan da beni çok rahatlıkla bulabilirsiniz.
Evet, şimdi ön bedenin artık normal örmesini bitirdim. Yaka oyuntusuna geçebiliriz. Şimdi kaç santim düz örmüşüm, daha sonra yaka oyuntusuna geçmişim. Onu hemen sizinle paylaşayım. Şöyle bakın, tam otuz iki santim düz ördükten sonra yaka oyuntusuna geçiyorum. Şöyle örgümü tam olarak ikiye katlıyorum. Efendim.
Daha sonra ortasına bir ayraç takıyorum. Sağ tarafında ve sol tarafında trabzanlarımın eşit olmasına dikkat ediyorum. Ee, şimdi benim sağ tarafta yirmi dokuz, sol tarafta yirmi dokuz, ortada da bir tane e, trabzanım var. Yani toplamda e, kaç trabzanım var bir sayalım. Toplamda da elli dokuz tane trabzanım var. Santim olarak da isterseniz enini de paylaşayım. E, tabii ki ele göre değişir. Kimisinin eli daha sıkı, kimisinin daha e, gevşek. Ama ben kendiminkini şöyle bakın, eni de otuz sekiz santim. Şimdi hemen e, yaka oyuntusuna başlıyorum. Örgünün ön yüzündeyim. Modelimde nerede kaldıysam direkt oradan devam ediyorum. üç zincirli yukarı çıktım ve hemen trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. E, bu sırada aralara fıstık koyacağım sıra, bakın üç sıra normal trabzan yapmışım. Şimdi aralara fıstık koyacağım sıraya geldiğim için e, şuraya hemen bunu da örelim de öyle koyalım. iki zincir çekip fıstığımı yapıyorum. İpinizin kalınlığına göre bu fıstığın e, artırabilirsiniz. Yani ben dört defa batarak yapıyorum. Siz onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha sonra ilerliyorum. Bakın <clears throat> şu e, bir tane, yani bu ayraç koyduğum kısımdan burayı sayıyoruz. Buradan bir tane trabzan kalıncaya kadar modelimi normal buraya kadar devam ettiriyorum. Evet, şimdi şöyle bakın, sağdaki ilk ayracım, ayracıma geldim. İki tane trabzanım var. Şimdi normal araya bir zincirimi çektim. Başına doladım. Bu noktaya şöyle giriyorum. Normalde üçlü trabzan yapıyorduk ya. İkili trabzan yapıyorum. Ve burada bir geçiş yapıyorum. Daha sonra bakın bir tane trabzanım kaldı. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen batıyorum. Buna da şöyle yarım sık iğne veya da başka bir deyişle çakma, pardon yarım trabzan veya çakma trabzan diyorum. Bakın bu noktayı böyle bitirdik. Şimdi dönüyorum. Arkada da yine bir kesme yapacağım. Şöyle yine başına doluyorum. Bakın. Bir sonraki trabzana batıyorum. Buraya şöyle bir yarım trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Bakın bir sonraki boşluğa geliyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine. Buraya şöyle ikili trabzan yapıyorum. Yani önce çakma sık iğne yapıyoruz. Çakma sık iğne diyorum. Çakma trabzan yapıyoruz. Sonra ikili yapıyoruz. Sonra normal e, üçlü trabzanımızı yapmaya devam ediyoruz. Normal modelimi uyguluyorum yani. Bu sırayı bu şekilde bitiriyorum. Ön sırada tekrar kesme yapacağım. Evet, bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Sıramı tamamlayıp dönüyorum. Tekrar örgünün ön yüzündeyim. Şimdi bakın şu sonda yaptığımız e, yarım trabzanı saymıyoruz. Şö- şöyle iki tane trabzanımız kalıncaya kadar modelimi bu noktaya kadar devam ettiriyorum. Burada tekrar kesme yapacağız. Hemen yapıp dönüyorum. Evet, sıra sonundayım. Şu yarım trabzanı saymıyorum. İkili trabzan ve üçlü trabzanım var. Başına doladım. Şu üçlü trabzan kısmına hemen ikili trabzan yapıyorum. Şu ikili trabzan kısmına da çakma sık iğne yapıyorum. Ay, çakma sık iğne diyorum, çakma trabzan. Evet. Daha sonra dönüyorum. Başına doluyorum. Bakın şuradaki ikili trabzan kısmına batıyorum. Buraya hemen yarım trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana şöyle ikili trabzan yapıyorum. Kalanlarını da yine normal üçlü trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Yine sıra sonuna geldim. Bu yarım trabzanımı saymıyorum. İkili trabzan ve üçlü trabzanım var. Hemen bir zincir çekiyorum. Üçlü trabzan kısmına ne yapıyorduk? İkili trabzan yapıyorduk. Ay, dolandı. Bir zincir ve buradaki ikili e, trabzan kısmına da yarım trabzan, yani şöyle kaydırarak yapıyorum. Ve bu şekilde de sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Burada yine başına doladım. Şu sıradaki ikili trabzanıma giriyorum. Ve buraya şöyle bir yarım trabzan yapıyorum. Böyle bakın geçişimiz çok güzel oluyor. Merdiven görüntüsü oluşmuyor. Şimdi arada bir zincir, sıradaki üçlü trabzanıma giriyorum. Ve buraya da şöyle bir ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra normal modelimi devam ettiriyorum. Modelim neymiş? Bakın bu sırada şöyle görüyorsunuz, artık dördüncü sıradayız ve bu fıstıkları yapma zamanı geldi. Hemen fıstığımı yapıyorum. Fıstıkları yapmadan önce iki zincir çekiyoruz. üç ve dört defa batarak da şöyle fıstıkları topluyoruz. Evet, sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şöyle bir yaka kesmesine bakayım. Yeterliyse düz devam edeceğiz. Yeterli değilse tekrar kesmeye devam edeceğiz.
Gidişata göre yani doğaçlama yapıyorum. Evet, tekrar örgünün ön yüzündeyim. Bakın bu kadar kesme bence yeterli oldu. Şöyle bakın yaka şekline gayet ideal. Ee, şimdi artık kesme yapmayacağım. Şu son yarım trabzanı geçiyorum. Ondan bir önceki trabzana kadar böyle düz olarak örmeye devam edeceğim. Yani modelimi aynı şekilde devam ettireceğim. Hiçbir artırma eksiltme yapmadan şöyle sayalım kaç tane trabzanımız kalmış. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Evet, bu on beş e, trabzanı şöyle bir dört sıra falan normal modelime sadık kalarak düz bir şekilde öreceğim. Hemen örüp dönüyorum. Evet, şöyle son e, kesmeden sonra bakın bir, iki, üç, dört sıra normal modelimi uyguladım. E, şimdi bu benim için yeterli. Ütüleyince de birazcık tabii ki esneme olacak. Boyunda da uzama olacak. E, o yüzden sağ taraf için yeterli. Şimdi burada yaptığımızın aynısını, yani sağ tarafta yaptığımız işlemin aynısını e, sol taraf için uygulayacağız. Yine bakın şunun sol tarafından buradaki gibi, yani tam tersi olacak şuradaki işlemleri bu taraftan yapacağız. Yani bu sonda kesme yapmayacağız. Sıra başında kesme yapacağız. E, bu şekilde aynı mantıkla buradan aynı sırada kesmemizi yapalım. Daha sonra dört e, sırada bu uzunluğu şu görüntüyü vermek için, omuz için e, örelim. Daha sonra tekrar görüşelim. Hemen ben örüp dönüyorum. Evet, şimdi arka bedenle başlıyoruz. E, Nako Pırlanta Deluxe'ün bu ipini kullanacağım. E, pembe bir ip. Ön bedeni de şöyle mor bir iple yapacağım. İki ipi kombinleyeceğim yani. Kollarında bir tanesi pembe, bir tanesi e, bu mordan olacak. Şimdi öncelikle arka bedenden başlayalım. Ön bedeni önce yaptım ben. Onun çekimini daha önce yaptım. O ilerleyen dakikalarda izlersiniz. Şimdi arka bedenle başlıyoruz. E, ben zinciri gelişigüzel attım. Açıkçası saymadım. Şimdi zincirimi e, yine gelişigüzel çekeceğim. Şöyle bakın şu aralıklarla. Yaklaştıralım biraz. Daha sonra kaç santim çektiğimi size paylaşırım. Zaten ince bir ip. E, kullandığım tığ iki buçuk milim. Şöyle bakın. Çok sıkı da değil, çok gevşek de değil. Orta ayarda e, zincirlerimi bakın bu şekilde çekiyorum. Model kurulumunda bu şekilde size göstermiş olacağım. Şimdi böyle zincirlerimi çekeyim. Daha sonra kaç santim çektim onu sizinle paylaşacağım. Evet, şöyle elli santim uzunluğunda. Şimdi ölçtüm ben. elli santim oldu uzunluğu. Şöyle bakın zincirimi çektim. Daha sonra önemli olan trabzan sayısı. Ben trabzan sayısını söylerim. Ona göre siz de doğru ölçüyü bulursunuz. E, trabzan sayımız mesela şurada yeterli olup burası fazla gelirse bunu zaten keseceğiz. Zincirde, yani zincirin fazla olmasında e, herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi direkt model kurulumuna başlıyorum.
Kenar için bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın ilk zincire şöyle batıyorum ve yukarı çıkıyorum. Üçlü trabzan şeklinde. Arada bir tane zincirim oluyor. Başına doluyorum bakın. Bir tane zincir atlayıp bir sonrakine giriyorum ve buraya üçlü trabzanımı yapıyorum. Arada bir zincir, başına bir defa doladım, bir zincir atladım, bir sonrakine girdim ve üç seferde çıkarak üçlü trabzanımı yapıyorum. <laughs> Ne yaptın kızım? Arada bir zincir, bir e, zincir atlayıp bir sonrakine giriyorum ve buraya üçlü trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Aralarda bir zincir, başına doluyorum. Bazıları iki defa dolayıp üçlü trabzan o şekilde yapıyor. Ama ben tek seferde dolayarak yapıyorum. Bir zincir atlayıp bir sonrakine giriyorum. Şöyle biraz yavaş göstereyim. Bakın üç tane ilmek var ya. Önce birincisi, sonra ikincisi ve sonra üçüncüsü. Bu şekilde üçlü trabzanımı yapıyorum. Evet, sıra sonuna kadar böyle devam edeceğim. Toplamda altmış tane trabzanımın olması gerekiyor. Evet, bu şekilde toplamda altmış tane trabzan yapacağım. Evet, üç sırayı bitirdim. Trabzanlarımı yaptım. Şimdi artık şu fıstıkları yapma zamanı geldi. Ee, örgünün ön yüzünde fıstıkları üçüncü sıradan başladım. Arka yüzde dördüncü sıradan başlayacağım. E, dilerseniz fıstıkları daha sık da yapabilirsiniz. İki sırada bir de yapabilirsiniz ama ben ipim yetmeyeceğini düşünerek bu şekilde yaptım. Şimdi artık e, dördüncü sırada fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. Şimdi bakın en son trabzanı yaptıktan sonra şöyle iki tane zincir çekiyorum. Fıstık yapmadan önce iki tane zincir çekiyoruz mutlaka. Başına doluyorum. Yine trabzan üzerine batıyorum. Şöyle bir tane uzatıyorum. Bir. Doluyorum. Tekrar batıyorum. iki. Bunları tutuyorum. Doluyorum. Tekrar batıyorum. üç. Doluyorum. Tekrar batıyorum ve dört. Bakın şimdi bu ilmeklerin hepsini şöyle geçiriyorum. Sonra kalan ilmekleri geçiriyorum. Bu şekilde fıstığımı yapmış oldum. Arada bir zincir. Şimdi beş tane trabzan yapıyorum. Bunun sıklığı sizin yani keyfinize göre, zevkinize göre değişebilir. Ben beş trabzanda bir fıstık yaptım. Bazen değiştirdim. Kafama göre daha sık veya daha az yaptım.
Ama tek sayıda yapmanız lazım ki üst sıralarda yine fıstıklar ortasına gelmesi için e, tekli olması lazım sayılarımızın. Şimdi beşinci trabzanımı da yapıyorum. Evet bakın. Fıstıktan sonra beş tane trabzanımı yaptım. Şimdi iki zincirimi çekiyorum. Başına doluyorum ve bu kısma tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini topluyorum ve sabitliyorum. Evet, dördüncü sırada da bu şekilde fıstıkları yapacağız. Daha sonra modelimiz şu şekilde ilerleyecek. Bakın, fıstık sırasından sonra üç sıra normal düz trabzan örüp dördüncü sırada tekrar fıstıklarımızı yapacağız. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Şöyle bakın, duruşu gayet güzel. E, arka ve ön bedeni aynı yapacağım ben. Tek fark e, renk farkı olacak. İki, iki renkli olacak. Şöyle bakın. Şimdi bunu e, kaç santim uzunluğunda öreceğiz hemen söyleyeyim. Şöyle bir ense oyuntusu yapacağım. Oraya kadar bir ölçelim bakalım. Ense oyuntusunu şuradan yapsak yeterli gibi geliyor. Evet, şöyle kırk iki santim uzunluğunda. Şimdi bunu yaklaşık kırk iki santim uzunluğunda ben öreceğim. Daha sonra ense oyuntusunu beraber yapacağız. E, ben bir öreyim. Daha sonra kaç santim olmuş onu da size söylerim. Şöyle yanlış ölçmüş de olabilirim. Ördükten sonra ölçmem daha güzel olur. Şimdi örüp dönüyorum. Arka bedeninde bakın bu şekilde yeterli uzunlukta ördüm. E, yalnız benim şöyle bir sıkıntım oldu. Aynı ip e, ama bu pembe renk bir tık daha bana kalın gibi geldi. E, şu mor renk bir tık daha ince gibi geldi. E, o yüzden de arkayı belli mesafeye kadar örüp ütüledim. Önü de ütüledim. E, şöyle boyu eşit olması açısından dengeleyelim diye. Daha sonra şöyle düz bir zeminde baktım ben uzunluklarına. Evet bakın. Şöyle baktığımız zaman iki sıra yaka için, pardon ense için ayırmış oldum. Şimdi iki sırada ense oyuntusu yapacağım. Şöyle bakın, ense için şu kısmı şöyle belirliyorum. Yani ikinci sırada şu aşamadan şu aşamaya kadar kesme yapmam gerekiyor.
Yani bakalım kaç trabzan? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç trabzan. Şimdi soldan da aynı şekilde ayıracağız. Ee, birinci sırada da şöyle bir iki tane trabzan falan araya katarız. Hemen ben kesmeye başlayacağım. Ay, yanlış yere takmışım örgünün sonuna. Şimdi şöyle, yani şu an ense için iki sıra kesme yapacağız. Ense oyuntusu için. E, ense oyuntusu yapmadan ördüğüm e, modeller de benim çok oluyor ama inanın ense oyuntusu çok daha güzel duruyor. Evet, yine aynı şekilde modelimi devam ettiriyorum. iki, üç, dört. Ense oyuntusu için on üç tane trabzanımı ördüm. Şimdi bir zincirimi çekiyorum. on dördüncü trabzana giriyorum. Bu sırada şöyle bir ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra tekrar bir zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanı, yani on beşinci trabzana giriyorum. Ve şöyle bir yarım trabzan yapıyorum. İlk kesmemi yapmış oldum. Şimdi örgümü döndürüyorum. Başına doluyorum. Sıradaki bakın bu yarım trabzanı atlıyorum. Bir sonraki trabzan, yani ikili trabzana giriyorum. Buraya şöyle bir yarım trabzan yapıyorum. İkinci kesme sırasındayım şu an. Arada bir zincir, bir sonrakine giriyorum. Buraya da şöyle bir ikili trabzan yapıyorum. Yani ne yapmış olduk? Şu iki sırada kesme yapmış olduk. Ee, kalan trabzanlarımı normal üçlü trabzan olarak örüyorum. İkili trabzandan sonra bir, iki, üç. Şu duruşuna bakın. Evet, şurada bir tane ikili trabzan yapmıştık. Ondan sonra da on üç tane e, normal üçlü trabzan yaptım ve bakın ense oyuntusunun şöyle örgünün ön yüzü burası. Sağ tarafını bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi aynı işlemi sol tarafa yapacağız. İsterseniz onu da hemen göstereyim. Evet, bakın sol taraf içinde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane trabzanımı ayırdım. on dört, on beşinci trabzana batıyorum. İlmeğimi sabitliyorum. Burada bakın başına doluyorum. Aynı noktaya batıyorum ve bir tane şöyle yarım trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, bir sonrakine giriyorum ve buraya da şimdi ikili trabzan yapıyorum. İlk kesmemi bu şekilde yapmış oldum. Şimdi ara kısımları normal üçlü trabzan olarak örüyorum.
Kalanları. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Birinci kesmemizi yapmış olduk. Bakın çok güzel bir kesme oldu. Şimdi bu sırayı tamamlayayım. İkinci kesme sırasını yapalım. Evet, şimdi geldik ikinci sıraya. Şimdi bakın, e, şu yarım trabzanı saymıyoruz. Bir sonrakine yarım trabzan yapacağız. Bir sonrakine ikili trabzan yapacağız. Şu noktaya kadar, şu ayraç koyduğum noktaya kadar olanları üçlü trabzan şeklinde öreceğim. Burada tekrar kesme yapacağız. Şimdi ben o kısmı hemen hızlıca bir öreyim. Yani sağ ve solun mantığı aynı. Birinde sıra başında yapıyorsun kesmeyi, diğerinde sıra sonunda yapıyorsun. Hiçbir fark yok. Evet, geldim sıra sonuna. Şurada üçlü trabzana hemen bir ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Bir önceki sırada yaptığım ikili trabzanın üzerine batıyorum ve buraya da şöyle bir yarım trabzan yapıyorum ve ikinci kesme sıramı da bitirmiş bulunmaktayım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve artık örgümü bitiriyorum. Kesmelere geçebiliriz. Hemen bunu koparıp geliyorum. Kesmelere geçiyoruz dedim. Dikmelere geçeceğiz. Şimdi arka yüzü şöyle masaya koyuyorum. Ön yüzden. Ön yüzde tekrar üzerine yerleştiriyorum. Onu da arka yüzden. Şimdi dikmeye başlayacağız. Öncelikle şöyle tepe kısmından dikeceğim. Şu omuz kısımlarını bakın. Pembe ipim denk geldi. Onunla dikeceğim. Sorun değil. Ben dikişimi yaptım. Bu örgünün arka yüzünde kalacak. Arkayı çevirdiğimizde bakın görüntümüz bu şekilde gayet güzel, şahane duruyor. Şöyle bakın, ayrı renk olmasına rağmen duruşunu görüyorsunuz. Mükemmel. Şimdi diğer tarafı da aynı mantıkla dikelim. Şu omuz kısmını, daha sonra alt kısımların dikimine geçeceğiz. Evet, şimdi artık e, koltuk altı için yer ayırıp alt kısmını düz olarak dikeceğiz. Aynı üstte yaptığımız dikişin aynısını altta da yapacağız. E, ben üzerime giydim. Size de onu tavsiye ederim. Üzerinize giyin, ona göre e, kolunuzla kolunuza bakın, mesafeyi ona göre ayarlayın. Ama benimkini soranlara da şöyle yirmi, yirmi bir santim boşluk bıraktım. Burayı kol için ayırdım. Buradan kol çıkacağız. Daha sonra alt kısmını normal e, dikeceğim. Şu alttan başlayacağım dikmeye, yukarı doğru buraya kadar geleceğim. Diğer kısımda aynı şekilde alttan başlıyoruz. E, koltuk altı için ayırdığımız kısma kadar örüyoruz. Daha sonra devam edelim. Ay, örüyoruz diyorum, dikiyoruz. Daha sonra devam edelim. Evet, yanları da bakın bu şekilde diktim. Gayet güzel görünüyor. Şu kısımdan şimdi kol çıkaracağız. Şöyle herhangi bir noktadan batarak yapmaya başlayacağım.
Kolun bir tanesini ön rengi olan bu morla yapacağım. Bir tanesini arka rengi olan pembeyle yapacağım. Şimdi bakın. Normalde sık iğne de yapabilirsiniz ama ben ince bir örgü olduğu için sık iğne istemiyorum. Şöyle bakın, boşluğa batıyorum. dört tane trabzan yaptım. Başına doladım. Tekrar boşluğa batıyorum ve buraya üçlü trabzan yapıyorum. Arada bir boşluk. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bir boşluk. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde direkt <clears throat> modelimi kuruyorum. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi. Aynı bedendeki gibi üç sıra bu şekilde trabzan yapacağım. dördüncü sırada e, bu fıstıklardan yapacağım. E, burada e, örgünün ön yüzü arka yüzü yok. Döne döne öreceğiz. Şimdi ben belli bir uzunlukta öreceğim. Daha sonra kol için birkaç minik artırma yapacağız. Böyle hani e, şu kısma doğru böyle İspanyol görüntüsü versin diye. Yani direkt böyle boru gibi insin istemiyorum. Şimdi ben bir öreyim. Daha sonra kaç santim normal ördüm onu sizinle paylaşırım. Sonrasında da artırmaları beraber yaparız. Evet, kol için şöyle yirmi beş sıra ördükten sonra son iki sırada artırma yapacağım. Şimdi bakın sıra başındayım. Normalde başına dolayıp bir sonraki trabzana batıyordum ya. Burada artırma yapacağım için şöyle ortaya batıyorum ve buraya bir tane trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Tekrar geliyorum bir sonraki trabzana. Yani bir tane trabzanı şu araya yaparak ne yapmış oldum? Artırma yapmış oldum. Şimdi sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Bir sonraki sırada tekrar aynı yöntemle artırma yapmış olacağım. Ee, benim ipim bu kadar yettiği için toplamda yirmi yedi sıra ördüm kol için. Ee, ama ütüyle açarak, incelterek e, kol boyunu uzatacağım. E, bence ütüyle açılmasına hiçbir sakınca yok. Yaz için daha efil efil esnek bir model oluyor. Ama o şekilde istemiyorum ben diyorsanız da daha uzun örebilirsiniz. Yani kullandığınız ipe bağlı olarak ve zevkinize bağlı olarak değişebilir. Şimdi sıramı tamamlayıp dönüyorum. Evet, geldim sıra sonuna. Hemen bir zincir çekip sıramı tamamlıyorum. Şimdi bakın bir üst sıraya geçiyorum. Yine dört zincirle yukarı çıkıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Normalde buraya batacakken ortaya batarak e, ikinci bir artırma yapıyorum. Yani kolda hafif bir e, genişleme yapmış olacağım bu sayede. Evet. Bu şekilde Şöyle bakın, bir alt sırada bir artırma yaptık. Burada şimdi bir artırma yaptık. Toplamda zaten kol için iki tane artırma yeterli. Şimdi sıramı tamamlayıp dönüyorum. Evet, geldim sıra sonuna, sıramı tamamladım. Şöyle bakın, kollarda ne yapmış olduk? Hafif bir genişleme yapmış olduk. Şimdi artık bitirdik trabzan sıramızı. Şöyle bir zincir çektim ve şöyle aralara batarak birer tane son sırada sık iğne yapıyorum bitiş için. Daha sonra ipimi koparacağım ve örgümü şöyle bir üzerinden ütü geçeceğim ve giyip geleceğim. Şöyle bakın, bir sıra sık iğne geçiyorum.
Evet, üzerime giydim ve geldim. Görüyorsunuz şahane oldu. Zaten videonun başında e, ayağa kalktım, gösterdim. Oradan da tamamını izleyebilirsiniz. Bu arada yüzüne ben hemen bunu <laughs> giyerken ruj sürmüş. Biraz sildim ama hala var maalesef. O zaman öpelim de biraz daha ruj olsun. Evet, bu şekilde kollarını ipiniz varsa bir tık daha uzun yapabilirsiniz. Onun bilgileri zaten videonun başında verdim. Evet, pis oldu. Senin yüzünü sildik. Birazdan tekrar sileceğiz kızım. Yüzünü yıkayacağım. <laughs> Ne dediğimi de unuttum. Evet, deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz ve hatta yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Başka bir projede görüşmek dileğiyle. Bu arada şahane projelerim var. Süper bir çanta ördüm. Renklerine, modeline bayıldım. Sırada o var. Ben de sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Başka bir projede görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Evet evet. Bay bay. Oh.